Merhabalar, bugün size örgüde kılçık modelinin yapımını göstereceğim. Bu modeli çocuk kıyafetlerinde, çocuk yelek süveterlerinde, büyüklerde de kullanabilirsiniz. Büyük kıyafetlerinde de. Çok güzel bir model. Modeli yedi ilmek ve katları, katları olarak başlayabilirsiniz. Bir de kenar ilmekleri de hesaplayın. Artı olarak şimdi ben ikinci motifimi bunu size göstermek için başladım. Bunda sarı ile beyazdan yapacağım. Koyu renkler de güzel olur ama ben açık tercih ettim. Şimdi ben beyaz ipimi taktım. İki tane, üç, dört tane düz ördüm. Ama ilk önce lastik yaptım hani belli olsun diye sarı ipten. dört tane düz ördükten sonra sarıyı, sarı ilmeği örmeden alıyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı ilmek ördüm ve bir tane sarıyı da yine boş alıyorum. Bu yanlar yarım olduğu için dört tane yaptım. Aslında model altı taneden kuruluyor. Ee, sarıyı da hani şey yapıyoruz, ilmek atlattığım için örmeden alıyorum. Şimdi yine bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek ördüm. Bir tane örmeden aldım. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek ördüm. Bir tane örmeden aldım. Şimdi yine kenar olduğu için yarım kılçık modeli olacak. iki, üç ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelin tersinden de sadece tersi ters olarak örüyoruz. Hepsini ters örüyorum. Ama o örmeden aldığım ilmekleri yine örmeden şişime geçiriyorum. altı ilmeğimi ters örüyorum. Örmeden sağ şişime geçirdiğim ilmekleri yine sağ şişime örmeden geçiriyorum. Diğerlerinin hepsi ters. Örmeden geçirdim. Model iki sıra beyazdan, iki sıra sarıdan oluşuyor. Hani ikişer sıra arkalı önlü iki sıra, yani iki sıra ön değil.
Şimdi kenarda öreyim siz anlayın diye kenar ilmeği de ördüm. Şimdi sarı sırasına geçtik. Modeli kuracağız. İlk önce böyle oldu hanımlar. Böyle hep dört tane bir tane sarı, altı tane bir tane sarı ya da beyaz, öyle o şekilde oluşacak. Şimdi burada sarı ilmeğimi böyle bu tarafa doğru alacağım. Beyazda bir işlem yapmayacağım çünkü beyazı ve takmadım. Sarı ipi böyle iki sırada sarıyı, iki sırada beyazı o tarafa kaydıracağım. Şimdi bir tane kenar ilmeğimi ördüm. Bu sarıyı üç tane şişten çıkartıyorum. Sarıyı da çıkartıyorum. Tekrar üç tane beyaz ilmeği şişime taktım. Bu sarıyı en başa getiriyorum ve düz örüyorum. Sonra üç dört tane ördüm. Tekrar beyaz ipi ilmeğimi şişe geçiriyorum. Örmeden geçiriyorum. İlmeği örmeden sağ şişe geçirdim. Sonra altı tane sarı öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi burada sarı ilmeği bu sefer bırakıyorum. altı tane sarı ördüm. Bir tane de boş almam lazım. Yedinciyi sürekli boş alacağız. Model öyle oluşuyor. Yedinciyi boş aldım. iki ilmekten sonra bir iki tane örüyorum. iki ilmekten sonra boş ilmeği bu tarafa alıyorum ve düz örüyorum. Şimdi burayı yapıyorum hanımlar. Yani böyle V, verev şeklinde, V şeklinde kapanacak. Şimdi tekrardan dört ilmeğimi bıraktım. üç ilmeği tekrar şişe taktım. üç tane sarı olmuş. Dördüncü sarıyı örüyorum. Yani ipe şişe takarak ördüm. beş, altı, altı tane oldu. Yedinciyi boş almam lazım. Beyazı örmeden almam lazım. Onu unutmuyoruz. Şimdi yine altı tane sarı ilmek öreceğim. iki, üç, dört, beş, altı tane oldu. Buradaki örmediğim sarıyı tekrardan bırakıyorum. altı oldu. yedinciyi örmeden alıyorum. Bu sarıyı bu tarafa doğru katlayacağım. Çekiştireceğim. Onun için bırakıyorum. Beyaz ilmeği örmeden aldım. iki ilmek öreceğim.
İki tane ördüm. Sarıyı sol şişe geçiriyorum ve onu örerek sağ şişime alıyorum. Bunu da öreyim ki tam belli olsun. Bakın dikkat ederseniz yine dört sıradan dört sıra yeşil sarıdan sonra beyaz, aynı başladığım gibi oldu. E, ilmek yer değiştirdiği için karmaşık duruyor ama böyle de hesaplayabilirsiniz. Şimdi modelin tersinde yine terslerin üzeri ters, ilmek örmeden aldığım ilmeklerde yine örmeden sağ şişime takıyorum. Örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sarı ilmek. yedinciyi yani beyazı örmeden alıyorum. Bu şekilde yapılıyor arkası. Siz de benimle birlikte yapın, hani yapmak isterseniz, bu modeli sevdiyseniz. Aslında çok kolay bir model. Yani biraz örünce tam kafaya yerleşiyor. Siz kendiniz de biraz ördükten sonra tek başınıza da birkaç sıra yapın. Öyle oluşuyor model. Şimdi krem yani beyaz ipimi alıyorum. Beyaz ipimi aldım. Bu sefer bu beyazları bu tarafa getireceğim. Sarıyı da boş ilmek alacağım. Şimdi bir, iki, üç, dört tane ördüm. Bir tane sarı boş ilmek alıyorum. İki tane ilmek öreceğim. bir, iki ilmek örüyorum ve bu beyaz daha önce örmediğim ve bıraktığım ilmeği örüyorum. üç tane beyaz oldu. üç beyaz daha öreceğim. dört, beş, pardon. üç beyaz ördüm. Şimdi üçünü bırakacağım. dördünü bırakacağım hatta. üç tane sarı ilmeği tekrar sol şişime geçiriyorum. Ve buradaki beyazı da buraya getiriyorum. Örüyorum. Kaç oldu? beş beyaz olmuş. altı beyaz oldu. yedinciyi örmeden sağ şişime alıyorum. Sonra bir, iki, üç. Burada daha önce sarı toplandığı için bir işlem yok. dört, beş, altı. altı tane ördüm. yedinciyi bu ilmeği boş bırakıyorum. Daha önce örmediğim ilmek. Sarıyı sağ şişime alıyorum örmeden.
Bir, iki ilmek ördükten sonra bıraktığım ilmeği tekrardan örüyorum. Düz ördüm. üç oldu. Şimdi tekrardan bu dört ilmeği bırakıyorum ve üç sarı ilmeğimi tekrar şişime takıyorum ve beyaz ilmeği öne alıp düz örüyorum. dört tane beyaz ilmek oldu. beş, altı tane olduktan sonra yedinci sarı ilmeği örmeden aldım. bir, iki, üç, dördüncü de öreyim. Kenar ilmeği de ördüm ki düzgün dursun. Bakın onlar böyle oldu. Daha model tam çıkmadı. Yavaş yavaş. Şimdi tersler ters örülüyor. Sadece örmeden aldığım ilmekleri yine örmeden sağ şişime takacağım tersten. Dediğim gibi güzel, zevkli bir model ama anlayana kadar hani biraz zorluk çekebilirsiniz. Yani benimle birlikte yapın. Ben de öyle oldum, hani yapamam kesinlikle dedim ama örünce anlıyorsunuz. Biraz örünce. Böyle az bir iple başlayın benim gibi. Benimle devam edin. Ben izledikten sonra da biraz devam eden çıkıyor aslında model. Şimdi sarı ipimi alıyorum. Bir, bir tane ördükten sonra sarı ilmeği bu tarafa geçireceğim. Bir tane ördüm. dört ilmeği çıkardım. üç tane beyazı tekrar takıyorum. Sarı ilmeği sağa doğru getirip şişe takıyorum ve düz örüyorum. iki tane ördüm, üç tane ördüm, dört tane ördüm ve beşinci ilmeğimi al, alıyorum. Örmeden alıyorum. Hep dört tane bu yanda kalıyor, onu unutmayın. Bir tanesini de boş alıyorum. Sonra altı tane ilmek öreceğim. iki, üç. Burada daha önce beyaz yapıldığı için burayı işlem yok. dört, beş, altı. üç, altı tane oldu. Buradaki örmeden aldığım sarıyı bırakıyorum. bir, iki ilmek örüyorum. Pardon. altı tane dedim ve bir tane boş almam lazımdı. üç, altı tane, bir tane boş aldım. Sonra bir, iki örüyorum. Sonra bıraktığım ilmeği tekrar sol şişime geçirip onu da örüyorum. Sonra dört taneyi bırakıyorum.
üç tane beyazı tekrar şişime takıp sarı ilmeği öne getirip düz örüyorum. Kaç tane olmuş? üç, altı tane oldu. Yedinciyi boş takıyorum şişe. Sonra altı ilmek öreceğim. üç, dört, beş, altı. Buradaki sarıyı bırakıyorum. altı ilmek ördüm. Bir tanesini boş alıyorum. iki tane ördükten sonra sarı ilmeği başa getirip örüyorum. Bunu da öreyim. Böyle bu şekilde model çıkmaya başladı. Biraz uzun oluyor, kusura bakmayın. Arkadan da aynı. Hepsi ters, sadece örmeden aldığım ilmekleri yine örmeden alacağım. Örmeden sağ şişime takacağım. Ben örgü örmeyi çok seviyorum. Örmeden aldım beyaz ipimi, ilmeği ve sarıyı ters olarak örüyorum. Şimdi beyaz ipime geçtim. bir, iki, üç tane ördüm. dört tane ördükten sonra ilmeğimi bırakıyorum. Sarıyı sağ şişime geçirdim. Örmeden bir, iki ilmek ördüm. Beyaz ilmeği öne getirip örüyorum. Bu şekilde. Sonra buradaki dört ilmeği bırakıyorum. üç sarıyı şişe takıyorum. Beyaz ilmeği öne getirip örüyorum. Bu şekilde. Sonra altıya tamamladıktan sonra üç, dört, beş, altıya tamamladım. yedinciyi boşalıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ördüm. Bu ilmeği daha önce örmediğim için bırakıyorum. yedinci ilmeği boşalıyorum. iki tane ilmek öreceğim ve beyaz ilmeği takıp onu da örüyorum. Sonra dört ilmeği bırakıyorum.
üç ilmeği tekrar sarı ilmekleri şişe geçirip beyaz ilmeği öne alıp örüyorum. Sonra kaç tane olmuş? üç, dört, beş, altı tane oldu. Sarı ilmeği örmeden aldım. bir, iki, kenarda üç, dört. Kenar hep dört tane farkındaysanız. Hani ilmek atlattığım için karmaşık duruyor ama bu şekilde modelim oluşmaya başladı. Sakın pes etmeyin. Anlarsınız. Şimdi ters de ters. Sadece örmeden aldıklarımı tekrar örmeden şişe takıyorum. Her rengi bir önde düz olarak örüyorum. Bir de arkada ters olarak örüyorum. İki sıra dediğim bu. Tekrardan göstereyim. Sarıya geldim. Model çıktı aslında, ben iyice anlatmak için hani. Şimdi bir bir tane ördüm. Şimdi sarı ilmeği bu tarafa geçirmem lazım. Her zaman sarı ilmeği bu tarafa geçiriyorum. Farkındaysanız. Çünkü böyle gidiyor model. Şimdi dört ilmeği bıraktım. üç tane beyazı tekrar şişe taktım. Sarı ilmeği bu tarafa geçiriyorum. Düz örüyorum. üç, dört tane düz ördüm. beşinci ilmeği şişe takmadan ördüm. Ay şişe takmadan diyorum, pardon. Şişe geçiriyorum örmeden. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmek ördüm. Sarıyı bıraktım. altı ilmek ördükten sonra beyazı şişime geçiriyorum. bir, iki ilmek ördüm. Sarı ilmeği öne aldım ve örüyorum. Burada da yine dört tane ilmeği bırakacağım. Üçünü tekrar şişe geçiriyorum. Sarıyı öne alıyorum. üç, altı tane oldu. Yedinciyi boşalıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
altı tane ördükten sonra sarı ilmeği indirdim aşağıya. Daha önceki örmediğim ilmek o. Beyaz beyaz ilmeği sağ şişime taktım örmeden. İki tane ilmeği ördüm. Sarı ilmeği şişe alıyorum ve örüyorum. Bu şekilde hanımlar. Bir daha gidelim isterseniz. Ben durdurayım da. Yine öne geçtim. Şimdi bakın şöyle bu beyaz ilmekleri böyle buraya doğru alacağım. Sarı ilmekleri de beyaz örerken bu tarafa doğru alacağım. Onu unutmayın. Şimdi beyaza geçtim. bir, iki, üç, dört tane ördüm. Beyaz ilmeği bıraktım. Beşinci ilmeği örmeden aldım. iki tane daha örüyorum ve beyaz ilmeği şişe takıp düz ördüm. Sonra üç tane, dört tanesini bırakıp beyazı aradan indirip tekrar öne geçiriyorum. dört oldu, beş, altı, üç, altı oldu. Yedinciyi şişe örmeden geçiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şişeden çıkartıyorum ilmeği. Yedinci ilmeği örmeden geçiriyorum. İki tane de düz ördükten sonra bıraktığım ilmeği düz örüyorum. Şimdi yine dört ilmeği bırakıp sarı ilmekleri şişe geçireceğim. Geçirdim. Beyaz ilmeği öne aldım ve düz örüyorum. üç, altı tane düz ördüm. Bir tanesini tekrar sağ şişimi örmeden taktım. Tekrar dört tane düz örüyorum. Kenar ilmek. Böyle hanımlar, inşallah anlatabildim. İnşallah anladınız. Hakkınızı helal edin, kusura bakmayın. Bu kadar. Ee, bir de şunu söyleyeyim. Burada ip çekiştiriyor. Hani tek, e, böyle E, büzü, büzüştür, büzü, büzülüyor diyeyim. Hani böyle şey yaptığım için, öne aldığım için lastiği biraz e, az başlayın. Bu üst tarafta biraz artırabilirsiniz siz yapmak isterseniz. Yoksa böyle oluyor hanımlar. Onu da söyleyeyim. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah razı olsun. E, Ören Hanım YouTube sayfama abone değilseniz abone olursanız, videolarımı beğenip paylaşırsanız sevinirim. İyi günler dilerim.